Hocam çok teşekkür ediyorum. Şöyle bir şey sormak istiyorum şimdi. Bu siz ikiniz de bilim kurulu üyesisiniz. Toplumlar bu gibi dönemlerde aslında çok önemli de tecrübe kazanırlar. Yani büyük bir hafıza biriktirirler. Kurumsal bir varlık ortaya çıkar. Türkiye bu açıdan bu pandemide böyle bir kurumsal varlık, hafıza, afet yönetimi sadece pandemi açısından değil, pandemi yönetimi gerçekten ayrı bir başlık. Diğer afetler, sel yaşadık bu daha yakın zamanda, inanılmaz orman yangınları yaşadık mesela. Pandemi de bunlardan bir tanesi. Bir pandemi ve afet seti ve hafızası ve kurumsallaşması geleceğe özenle bırakabileceğimiz, devamlılığı olabilecek bir hafıza, bir yönetim oluşturabiliyor muyuz? Oradan bakınca gerçekten siz nasıl daha yakın verilere sahipsiniz? Türkiye toplumu ve bizler merak ediyoruz gerçekten. Toplumsal güven biraz da bununla ilgili. Agamben'in dediği şey, devletlere biraz yetki verilmesi gerekir, güvenilmesi gerekir dediği şey buradan başlıyor belki. Mesela hep söyleniyor. Türkiye'nin geçmişte, bu biraz ideolojik söylem de olabilir, çok iyi bir aşı şeyi vardı, kurumsallaşması vardı. Onlar bitirilmeseydi Türkiye çoktan aşıyı yapmıştı ondan sonra. Bunun gibi geleceğe devredebileceğimiz bir kurumsallaşma, bir hafıza, bir yönetim, afet yönetimi, pandemi ayrı bir şey, yani yangın tecrübelerimiz ayrı bir şey. Başımıza gelen tecrübeleri en iyi şekilde değerlendirip bir kurumsal hafıza ve bilgi hafızası ve yönetim geleneği oluşturabiliyor muyuz gerçekten? Veysel Hocam, Erol Hocam'dan başlayayım.
Erol Hocam'a şey yapalım isterseniz. Evet.
Ondan sonra size söz vereyim.
Memnuniyetle.
Çok kısa söyleyeceğim zaten sevgili hocam. Yani bu sahiden afet başlığı hayli genel, çok genel. Yani mesela deprem de bir afet ve depremler karşısındaki tutumumuz açısından soruyorsanız ve kısıtlı bilgilerim çerçevesinde tavrım ve cevabım olumsuz olur. Yani değil mi? Yani ne şehirleşmemizde, ne inşaat teknolojimizde gerekli dersleri çıkarmış gibi gözükmüyoruz. Ama dediğim gibi bilgim sınırlı. Yani birisi derse ki ya bizim iş yani dikey mimari yapıyoruz ama yani burası biliyor musunuz 11 şiddetindeki depreme dayanıklı, bilemem, susarım yani. Ama yani depreme hazırlıklarda çok iyi olmadığımızla ilgili bir izlenimim var benim. Ama sağlıkla ilgili hocam bir şey, bir Yannis Ritsos şiiri var, dizesi, başımıza gelen bunca bela kuruntulu yaptı bizi diye.
Evet.
Yani bizim sağlıktan tabii ki bu toplum çok çekti. Ve bunları azaltmak için işte verem savaşla ilgili, sıtma savaşla ilgili, yine çiçekle mücadelede, kolerayla mücadelede, yani gerek tıp fakültelerine, gerek sağlık örgütlenmesinde çok yatırım yapıldı ve bence iyi de yapıldı. Ve şimdi onların bir hafıza oluşturduğunu ve bugün Covid'le mücadelede, hani ben sadece iyimserlik olsun diye değil, yani dünyaya baktığımızda da sevgili hocam, yani İran'daki, Hindistan'daki, Rusya kapalı kutu mesela aşılama oranının çok düşük olduğunu, %5'lerde olduğunu biliyoruz Rusya'da. Yani sadece Doğu blokunda değil hocam. Ve gelen rakamlar gerçekten feci, yani eğer onlar doğruysa. Yani o manzaralar burada olmadı. Yani İspanya'da, İtalya'daki manzaralar burada olmadı. Yani bunlara baktığımda ve mesela şehir hastanelerine ben en muhalif olanlardandım. Yani büyüklüğü ve özel sektörle işbirliği içinde yapılması dolayısıyla eleştirilerim vardı ama şimdi bakıyorum ki hastaneyi kullandıkça ve bu tip afetlerle karşılaştıkça bir mantığı varmış arkasında, bir hafıza varmış. Yani sağlıkta daha iyi olduğumuzu, şimdiden de çok ciddi dersler çıkardığımızı söyleyebilirim. Mesela geçenlerde bilim kurulundaki tartışmalardan bir tanesi şuydu. Yani Covid, siz de biraz önce zikrettiniz, yani grip yok diyoruz ya hocam. Yani grip ortaya çıkarsa ve diğer üst solunum yolu enfeksiyonları daha ölümcül olarak yaygınlaşırsa ne olur?
Hı.
Yani böyle bir tehlike var deniyordu ve orada bilim kurulunun da Covid bilim kurulu değil de yani daha solunum yolu hastalıkları bilim kuruluna doğru evrilmesi gerektiğine dair bir öngörü çıktı. Ben mesela bunu çok takdir ederek izledim bilim insanlarımızdan.
İlginç.
Yani bunlar fark ediliyor ve ciddi ve gerekli öneriler yapılabiliyor ve hızla kurumsallaşılabiliyor. Yine aynı şekilde mesela yaşlarla ilgili engellerimizle ilgili de hocam siz biliyor musunuz?
Erol Hocam, buradan Erol Hocam
Dünyada bir şey söylemek istiyorum. Yani dünyada ruhsal hastalıkları engellilik olarak gören ve onlara bakım evi açan tek yer biziz neredeyse. Yani daha zihinsel engellerle ilgili vardır Batı'da kurumlar ama şizofrenlerle ilgili yoktur. Yani biz mesela daha bakıma muhtaç ve sahipsiz şizofrenileri de devlet bakabiliyor. Yani sanki sağlıkla ilgili hafızamız ve kurumsallaşmamız çok daha iyi gibi görüyorum ben.
buradan ben şeyi çıkardım, sanki ilginç bir şey geldi aklıma. Şu andaki mevcut bilim kurulumuzun kalıcı bir devlet organı, pandemiden de bağımsız, Türkiye'nin sağlık şeyini yöneten, gündelik hastalıkları, mesela bu pandemi bitti diyelim, grip salgınları, işte başka şeyler, böyle bir şeye doğru mu evrilecek? Bu hafızayı orada bitirmemek gerektiğini ne düşünüyorsunuz?
Hocam şimdi Ramazan hocam ben de orada öğrendim. Yani zaten bizim enfeksiyon hastalıkları ile ilgili bilim kurullarımız varmış. Yani onu Covid ile ilgili olarak özelleştirdik ve güçlendirdik sadece.
Evet.
Şimdi de yani tabii.
Ha, varmış diyorsunuz. Ha.
Bakanlığın bünyesinde var hocam bilim kurulları.
Evet.
Yani bu aşılar, çocuk hastalıklarıyla mücadele, yani birçok kurulumuz var ve çalışıyor zaten.
Hocam bizim sorunumuz şey mi?
Anlatabildim mi? Bundan sonra da yani Covid sönmeye başlarsa inşallah başka yere evrilmesi karşısında ne yapılması gerektiğini de konuşabiliyoruz. Yani bu müthiş bir şey gibi geldi bana. Anlatabildim mi? Yani salgınların nereye evrileceğine dair bir öngörü ve buna dair yeni kurumsal bilimsel bir bakış. Yani bu Türkiye'de var.
Aşı kurumsallaşması hocam.
Hocam aşı da biz zaten aşıyla ilgili bir tecrübemiz vardı. Yani bir uygulamamız vardı. O çiçek tecrübesini biliyorsunuz hepiniz. Hıfzı ile ilgili çok bence haksız eleştiriler yapılıyor. Yani onlar çok daha güçlenerek, mesela siz biliyor musunuz Tıbbi İlaç ve Cihaz Kurumu var ya, TÇK dediğimiz kuruluş. Yani aşılara onay veren, acil kullanım onayı veren bu kuruluşun laboratuvarları dünyada en iyilerden.
Evet.
Dünyada. Yani aşı güvenliğiyle ilgili.
Evet. Hocam bizim devlete güven sorunumuzu başka bir şekilde.
Yani evet ve şimdi de ben mesela şu tecrübeden, ben Sağlık Bakanlığı yetkilisi olsaydım şöyle bir soru, bütün şu konuşulanlardan derdim ki pandemiler bu bitse bile yenisi gelebilir kardeşim. Aşılamada çok daha ileri adımlar atmamız lazım ve devasa bizim devlete bağlı bir aşılama enstitüsü kurmamız lazım.
Öyle Hıfzı gibi falan değil yani. Devasa. Yani yüksek teknolojileri de içeren, bu mRNA'ları da içeren bir şey kurmamız lazım sonucu çıkartılmaz mı?
Doğru.
Ben mesela devletin bunu çıkarttığı kanaatindeyim.
Peki.
Yani dünyadaki en büyük aşı enstitülerinden birinin Türkiye'de kurulacağını öngörebilirim. Hiçbir bilgim yok.
Evet.
Şimdiden söyleyebilirim bunu.
Bir arzu ederseniz birkaç kelime de ben söyleyeyim.
Veysel Hocam buyurun. Evet, aynı soruyla ilgili.
Şimdi belki şunu ayırmak lazım. Bir toplumu bir de devleti, yönetimi ayırmak lazım. Şimdi 99'daki o depremden sonra biliyorsunuz korkunç bir depremdi. Marmara depremi. Korkunç bir hep devlet de hazırlıksızdı, toplum da hazırlıksızdı ve çok ağır bir travma yaşadık diyebiliriz. O bölgede yaşayanlar olarak, Marmara bölgesinde yaşayanlar olarak. O arada şöyle bir soru sormuştum ben bir yerel gündem içerisinde, yerel gündem 21 içerisinde bir takım çalışmalar yürütüyorduk Bursa'da. Bir konferansa katılan 200 küsur kişiye bir survey yapmıştık. O survey'de şöyle bir soru sormuştuk. 6 ay içerisinde biz bunu unutacağız diye bir soru sormuştuk. Ve toplum büyük bir bölümü unutacağız diyordu. Hakikaten de böyle oldu. Hani unutan iyileşir sözü var ya Nietzsche'nin. Belki de böyle yaralarımızı sarıyoruz. Unutarak sarmaya çalışıyoruz yaralarımızı. Yani baş edemediğimiz dertlerle ya inkarı ya unutmayı deniyoruz. Bu konuda mesela Orhan Pamuk'un son veba gecelerinde de görüyorsunuz onu. Yani bir şeyle karşılaştığında yoksulların ve bu kaderini değiştiremeyeceğini düşünenlerin inkar yolunun şey olarak kullandıklarını görüyoruz. Konuyu çok da şey yapmayayım. Hatta bizim Nuran hocamıza da orada bir şey. Nuran hocamızın ismi de Nuran Şimşek diye değiştirmiş. Sağlık tarihçisi olarak geçiyor. O bunları yazdığı gibi Minger Adası'nda. Yani biz değiştiremeyeceğimiz şeyleri unutmayı ya da inkar etmeyi seçerek kendimizi iyileştiriyoruz. Dostoyevski'nin bir romanından alıntı yapmış bu sözde. Şimdi devlet düzeyinde, toplum düzeyinde, bürokrasi düzeyinde elbette buranın bir hafızası var.
Evet.
Ama tabii bürokrasinin de bir kültürü var, devletin de bir kültürü var, alışkanlıkları var. Bu alışkanlıkların içerisinde ne olabilir diye sorarsanız tamamen kehanet söyleyeceğim mevcut birikimle. Erol Hocam gibi düşünüyorum. Yani mutlaka nasıl 99 depreminden sonra bina yönetmeliklerinde değişmeler oldu, bina kalitelerinde iyileşmeler oldu. Ama yapılması gereken birçok şeyi de yapmadık. Hala belli sıkıntılı zeminlerde bina yapmaya devam ettik. Şehirlerimizle ilgili topyekün bir değişim olmadı. Çünkü yerleşik kültürümüz var. O yerleşik kültür yeniden nüksetti. O geçici ruh hali değişti ve oraya da döndük. Yani bazı şeyler elbette değişecek. Biz bu pandemiden bir takım şeylerle faydalanacağız. Daha hazırlıklı olacağız. Muhtemelen aşı konusu Önümüzdeki dönemde hocamın da belirttiği gibi güçlenerek devam edecek. Ama 10 sene, 20 sene, 30 sene aşı olmazsa yeniden ya bunlara da gerek yok, buralara para harcamayalım diye ortadan kaldıranlar da çıkabilir. Yani duruma bağlı olarak bu sürenin uzamasına bağlı. Bu biraz kehanet türü. Mutlaka etkileyecek ama yarın ne olacağını anlayabilmek için iki şey var. Bir bugünkü kültüre bakmak lazım. Bir de ne yapacaklarımıza bakmak lazım. Bugün yaptıklarımız yarını şekillendirecekler. Onun dışında yarını kestirmek, yarın ne başımıza gelecek bilmek mümkün değil hocam.
Hocalarım çok teşekkür ediyorum. 2 saat oldu.
Öyle mi?
Devam ediyor. Fakat ben artık bırakalım diyorum. Bırakırken de daha farklı bir şey sorarak bırakayım. Pandemi döneminde sinemayla internet şeyle ilişkimiz arttı. Ne seyrettiniz pandemi döneminde? Çok ünlü filmler var. Salgın, ondan sonra Get Out Atmos mesela, biz Amerikalıyız. Politik korku filmi, Toprak Altında, Zamana Karşı gibi böyle birkaç tane kült film oluştu böyle pandemi döneminin filmleri. Genelde birer distopya bunlar. Ütopya filmler, daha iyimser şeyler var mı? Ben hep bunlara mı rastladım acaba?
Bu defa ben Erol Hocam müsaade ederseniz ben cevap vereyim.
Veysel Hocam.
Çünkü ortada bir şey yok. Onun için cevap vermek istiyorum. Ve pandemi döneminde ben bir tek pandeminin sosyolojisini yaptım ya da sosyal psikolojisi neyse pandemiyi anlamaya çalıştım.
Buyurun.
Hatta başka üniversitelerdeki derslerimi bıraktım. Kendi üniversitemdeki derslerimi azalttım. Birçok işimi azalttım. Ve bütün dikkatimi bu pandeminin sosyolojisine ayırdım. Yalnız size bir haber vereyim. Şimdi yeni bir araştırmanın içindeyiz. Saat 10'da o başlayacaktı ama erteledik toplantıyı. Pandeminin İstanbul'un kültür hayatı, sinema, tiyatro üzerine etkisini araştırmaya başlayacağız. Dolayısıyla biz daha çok <laughs> sinemanın kendinden ziyade onun sosyolojisini, sosyal psikolojisini, ekonomisini incelemeyi tercih ettik.
Hep sorun.
Umarım Erol Hocam iyi bir şeyler seyretmiştir.
Hayır, hayır, nereden seyredeyim hocam?
Yani
Yani ben de biraz gerçekten endişe giderici etkisiyle olduğunu sanıyorum. Yani daha rahat izlenebilen şeylerin peşindeydim. Zaten kitaplarımı derleyip toparladım. 2 tane kitap yazdım pandemi döneminde.
Harika.
Tek tek filmler hiç yok gibi hocam ama Türkçe bütün dizileri biliyorum Ramazan hocam. Yani
İzlediniz mi hocam? İzliyor musunuz?
çoğunu biliyorum hocam. Konularını biliyorum.
Var mı tavsiye edeceğiniz? Ben de hiç dizim Eşkıya gitti. O da tek bir dizim vardı.
Hocam
Onu da kaldırmışlar.
Şu Barbarosları öneririm. Yani çok güzel bir dizi.
Tamam hocam.
Ondan sonra Netflix'teki dizilerin neredeyse tamamına baktım hocam. Yani dizilerin niye öyle yaptım diye, ben hayatta dizi ve ben olacak iş değil ama tamamen pandemi ruh hali içinde ortaya çıkmış ve sanki o yaşamın devam ettiğine ilişkin hissiyatım güçlensin diye yani kendi psikanalizimden söyleyebilirim.
Evet.
Yani birçok insanın da eğer diziye düşkünlüğü varsa sanki bu daha açıklayıcı bir şey sunuyor gibi geliyor bana. Yani devam ediyor hayat. Yani diziler nasıl devam ediyorsa dizideki hayat. Yani dizileri yaptıran şeyin de o uzun Netflix filmlerinin de aynı gaileyle olduğunu sanıyorum. Ben diziciyim hocam pandemide. Öyle sanata manata <laughs> yok öyle bir şey yani.
Harika.
<laughs> Öyle bir aydınlanma yaşamadım hocam.
Evet. Peki hocalarım, şu iki tane soru katkı var daha doğrusu, onlarla bitirelim. Dinleyicilerimizin yazdıklarını da önemsememezlik etmeyelim. Mehmet Dinçer Bey, Çankırılı hemşerim. Acaba bütün bunlar Hollywood senaryosu mu? Onlarca yıldır onlarca benzer senaryolar izlettiler bize. Siz toplum insan bilimciler nasıl bir algılama içerisindesiniz? Sonuç kısmında görüşlerinizi dinleyebilir miyiz? Bir tane daha var, Muhammed Murat. Sürenin 2024-25'e kadar süreceğini söyleyenler çoğunlukta. Gerçekten evin artan yükünü toplumca taşıyabilecek miyiz? Taşıyabilir miyiz? Birkaç kelimeyle son sözlerimizi bitirelim hocam artık.
Ya hemen cevaplayayım. Arkadaşlar yani bu komplo teorilerine, ben komplo teorilerine hala düşkünüm. Yani dünyada ne olup bittiğini, güç odaklarını falan kendimce analiz etmeye çalışırım ama komplo teorilerine en uymayan şeyin <laughs> bu virüsler olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü yani virüs üstünden sanki virüs keşke denetleyebilseydik. Yani keşke böyle bir şey mümkün olsaydı. Yani aynı şeyi zihin denetimi için de şey yaparım. Yani insanların zihnini inşa etmek için bir sürü şey yapılıyor. En iyi reklamcılar yapıyor. Ama devlet gelip zihinleri nasıl denetlesin? Keşke olsaydı böyle bir yol. Çünkü benim de değişik mesela şizofreni tedavisinde kullanabilirdik öyle bir şey değil mi? Zihnini şöyle biraz toparlardık falan. Arkadaşlar bu tamamen kaotik. Ve virüs kim icat ettiyse gelip onu da vurabilir ve çünkü tedavisini bilmiyoruz ve nereye doğru seyredeceğini bilmiyoruz. Yani nereye doğru seyredeceği bilinmeyen bir şeyin komplosu olmaz. Yani birinci diyeceğim şey bu. Ama düşünmemizi açacaksa onları konuşmaya devam edelim.
İkinci sorumuz için ben daha Türkiye adına, tabii birisi derse ki ya dünyada bitmeden, Afrika'da bitmeden Türkiye'de bitti diyemezsin. Tamamen doğru. Tamamen doğrudur. Yani yeni bir varyant çıkmazsa eğer, o varyantları da çok iyi izleyen devletlerden bir tanesiyiz. Buna da emin olun. Yeni bir varyant çıkmazsa, daha ölümcül bir şey olmazsa ben yolun sonuna geldiğimizi bir Covid açısından, yani yeni bir pandemi ortaya çıkarsa onu bilemem. Daha olumlu bakıyorum doğrusu. Yani aşılarımız olmasaydı bugünkü açıklığı sağlayamazdık Ramazan Hocam. Yani bir yıl önce bu kadar açık olsaydık bütün sağlık sistemi felç olurdu. Yani
Hocam çok ilginç. Bir yıl önce aşı bulabilecek miyiz? Eyvah, aşı gelmiyor. Aşımız yok. Korkusu ve tartışması yaşıyorduk. Şimdi aşı var. Aşı bulalım mı?
hatta yani tercihleri konuşuyoruz değil mi? Daha yani gene bir yıl önce keşke Çin aşısı tercih etmeseydik diyorduk.
Evet.
Öteki de geldi işte. Yani birçok şey, korku, ürettiğimiz korkuyu bertaraf ederek ilerliyoruz ve ben bu açıdan umutluyum ama o protest psikoloji, yani o işte dediğim gibi hayatlarımızın daha güvenli biçimde sürdürülmesine ilişkin, daha hastalık korkusuna ilişkin tavırlarımızın nispeten kalıcı olacağını düşünüyorum ama İspanyol gribi gibi bunun da unutulacağı günler bence yakın.
Çok teşekkürler sevgili hocam. Veysel hocam, son sözleriniz.
Ya bu konuyla ilgili yani insanlar sınıflandırmış Umberto Eco. Çok girmeyeceğim ama yani şunu bilelim. Bir baksın Umberto Eco'ya, ben söylemeyeyim onu. Bu filmleri seyrederken hangi tip insanlar nasıl reaksiyon gösterir diye. Eğer zeki insanlar der bu filmleri izlerken daha ziyade çok böyle bir takım şeyleri öngörebilen etkileyici filmlerde ya senaristin zekasına hayran kalarak izler. O bir kurgu çünkü. Yani o yüzden bunun bir kurgu olduğunu akılda tutalım, tutalım. Tabii işte bir takım çoğunlukta 20-25'te bitecek, söylentiler artar. Bunu ben şeyde fark etmiştim. Hepsi 2 ay bedelli askerlik yaptık. O da bayrama geldi, şeye geldi. 39 gün Burdur'da 94'te. Çocukluk arkadaşım Ahmet de oradaydı, Çiğdem. Şimdi ilk hafta Tugay komutanı dedi ki böyle erken tezkere çıkacak, bilmem ne söylentileri çıkacak, göreceksiniz dedi. Onlar deneyimli komutanlar tabii. Bütün Tugay'ı topladı, orada söyledi. Ya hafta sonu Ahmet'le görüşüyoruz. Ahmet 39 gün fiili askerlik. O günleri de olsaymış, ondan aklımda kaldı 39 gün fiili askerlik. Erken tezkere var mı Veysel diye hep sorar dururdu.
Yani insanın <laughs> kendi hayatı üzerinde kontrol duygusunu kaybetmeye başladıktan sonra bu tür vesveseler, kaygılar, bu tür yorumlar çok artıyor. Onun yerine benim tavsiyem güvendiğiniz insanlara bakın. Sosyal medyada hakikaten korkunç bir infodemi var. Bu infodemide okuduğunuz her şeye inanırsanız hem kendinize, hem ailenize, hem ülkenize büyük zarar verirsiniz. Onun niye tavsiyem, her işin ehli var. Bilim dünyasının da hocamın affına sığınarak artık post <laughs> modern çağda herkes her şeyi biliyor havasında. Bilim dünyasının da megalomanı, paranoya var. Unutmayın. Yani zeka insanın paranoyak olmasını engellemez ama gizlemesini engelleyebilir. Şey engelleyebilir. Dolayısıyla bilim insanı olmak da yetmez. Çoğunluk nerede? Tabii dışarıdan bakan birisi olarak bilimsel çalışmaların güvenilirlik ve geçerliliklerini test etmek çok kolay değil. Ama en azından devletinize, yöneticinize, bu konudaki yetkin bilim insanlarınıza güvenin derim aşı konusunda. Çünkü hayati bir süreçteyiz. Hepimizin hayatını ilgilendiriyor, sevdiklerinizin hayatını ilgilendiriyor. Bilen de konuşuyor, bilmeyen de konuşuyor. Bir sosyal bilimci size aşıyla ilgili analiz yapıyorsa, bakın bir toplumun analizini yapıyoruz. Bir sosyal bilimci aşıyla ilgili bir şey söylüyorsa inanmayın ona. Ne anlarım ben bir sosyal bilimci olarak? Pandeminin başından beri bu konuları okuyan birisi olarak söylüyorum. Sadece diyorum ki bu işin ehli insanlar var. Bak buralara bakın. Bunlar böyle diyor. %95'i burada toplanmış nitelikli çalışmaların, peer review çalışmaların, güvenilir çalışmaların. Buna bakın diyorum. Her zaman bilimde ortalamadan sapan, kenarda olan çalışmalar da olabilir. Kenarda olana değil, daha az güvenilene değil, daha çok güvenilene bakın. Bu süreci hep birlikte huzur içinde atlatalım derim. Çok teşekkür ederim.
Evet, değerli izleyiciler, bu saate kadar sabırlı bizi dinleyen izleyicilerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Bu akşam pandeminin sosyopsikolojik etkilerini iki değerli bilim adamı ve Toplum Bilim Kurulu üyesiyle tartışmaya çalıştık. Erol Hocam ve Veysel Hocam, katkılarınız için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bana göre çok tatmin edici, dolu dolu bir program oldu. Umarım yararlı olur. Bu YouTube'da da izlenecek, tekrarı olacak ve birçok konuyu konuşamadık ama süre gerçekten kısıtlı. Bu bakımdan ele almaya çalıştık. Soruları zihinlerdeki ya da izleyicilerimizin sorularını yeteri kadar cevaplandırabildiysek ne mutlu. Cevaplandıramadıklarımız için de gerçekten üzgünüz. Hocalarımızla mail aracılığıyla da iletişim kurabilirler. Onlar bilim kurulu üyesi olarak da topluma açık insanlar zaten. Her türlü soruyu bu anlamda merak ettikleri şeyleri onlara ulaştırabileceklerine inanıyorum. İyi akşamlar diliyorum efendim. Hocalarım çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar Veysel Hocam.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar Hocam. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Var olun.